Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F C yirmi altının yeni gelen ikonları inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Ultimate sürüm satın alanlar bu sene yeni ikonlarla başlangıç yapacak oyuna. Ve aynı zamanda oyuna bir sürü yeni ikon da geldi. Sevdiğimiz isimler var, merak ettiğimiz isimler var. Hiç vakit kaybetmeden sayfamıza geçelim ve inceleyelim. Ee, öncelikle sizlerden bir destek istiyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum videonun başında ve hemen videoya geçelim istiyorum. Şimdi e, F C yirmi altıda yeni ikonlar geliyor. Yeni ikonlarda en çok bizi heyecanlandıran isimler İbrahimovic ve Iniesta olacak diye tahmin ediyorum. Ee, ön siparişimizi verdik. on dokuz gecesi birlikte F C yirmi altıya başlayacağız. Şimdi şöyle bir izleyelim. Bir video var. Videoyu izleyelim önce. Iniesta videosu var. Şöyle azıcık sesini kısalım. Totti. Totti. Totti iddialı. Alex Morgan. Çeşitli yayıncıların. Aslında E A bu sefer bize biraz geri dönüş yaptı diyebiliriz. Ee, şöyle ki bize hani istediğimiz kişilerin ikonunu getirdi diyebiliriz bu, bu sene için. Iniesta. Yine biliyorsunuz baby kartlar var, şey kartlar var. Onlarla birlikte şey oluyor. Bu şekilde E A'in bir trailer'ı var. Bunu izledik diyelim. Ee, şimdi şuradan kapatıp videoya devam edelim. İkonlara birlikte bakalım. Morgan. Şimdi e, ikonlar biliyorsunuz geliştirme oluyor. Geliştirme alıyorlar. İşte oyun içine çeşitli görevler oluyor, şeyler oluyor. Morgan seksen altı gelip doksan bire kadar yükselecek. E, şampiyon kategorisine yükselmesi bekleniyor Morgan'ın. Yani daha doğrusu tüm ikonlar o şekilde olacak. Ee, işte burada tüm özelliklerini anlatmış. Olimpiyat altın madalyası ve Portland Thorns ile e, Women's Soccer Lig'in unvanını almış iki bin on dokuzda. Ee, biliyorsunuz Morgan zaten kadın futbolu deyince akla gelen ilk isimlerden biri oluyor. Yani açıkçası e, ikon kadınlar genelde zayıf oluyor. Şöyle fiziksel olarak zayıf oluyor. Ben çok tercih etmeyi sevmiyorum ama bazı ikon kadınlar da oyuna direkt etki ediyor. Mesela benim en çok beğendiklerimden biri Sava. Orta sahada top kapması mükemmel bence. Ve Zlatan İbrahimovic. Çoğu kişinin e, kadrosunda isteyeceği bir oyuncu ama İbrahimovic e, bazen balon da çıkabiliyor. Yani balon derken İbrahimovic'e balon demiyorum ama şöyle bir durum oluyor. İbrahimovic'te oyunda o kadar etki edemiyor. Yani bazı oyuncular var. Gerçekten müthiş. Mesela Ronaldinho bunlardan bence bir tanesi. E, kuzenim de hep bunu söyler. Ronaldinho çok iyi, müthiş. Ayak becerileri harika bir oyuncu. Hepimizin kabul ettiği bir oyuncu ama olmuyor. Hani oyun içerisinde olmuyor. Sadece bir iki beceri hareketi var. Onun yüzünden driblingi düşük, hızı düşük olmuyor yani. İbrahimovic de bunlardan biri olabilir, olmayabilir. Ben olmasını istemem. Bakalım bize hangi ikon çıkacak. Bu konuda da aşırı heyecanlıyım. Ee, İbrahimovic seksen altı gelip doksan iki devam edecek. iki bin on üç yılında Puşkaş, evet o efsane golü atmıştı Zlatan İbrahimovic. Hollanda, İtalya, İspanya, Fransa Lig şampiyonlukta. Yani büyük oyuncu, büyük golcüydü. Ee, ikon olmaya olarak gelmeyi hak ediyor. Futboldaki e, mihenk taşlarından biri oldu. Hem e, özel hayatıyla hem şeyiyle, e, açıklamalarıyla, egosuyla biraz daha insanların futbol takip edenlerin seveceği bir kişi olabilir. Marcelo. Gelelim Marcelo'ya. Marcelo e, çok iyi bir bek. E, tartışılmaz zaten. Tartışmak bizim şeyimize değil. Carlos'tan sonra Marcelo oyunda, oyun tarihindeki en iyi sol beklerden biri oldu. Evet. Yani Real Madrid'de yaptıkları zaten Carlos'tan sonra aşikar. Ee, güzel bir kart olacağını düşünüyorum ama Max seksen dokuz overall biraz az geldi bana bir ikona göre. Hani çok daha iyi şu anda günümüzde kimyalayabileceğimiz de Premier Lig'de olsun. Oyun özelinde söylüyorum. Ee, şeyler var. Kişiler var. O yüzden Marcelo'ya çok güvenemedim. Ama biliyorsunuz FIFA momentum oyunu, bir anda Marcelo seksen dokuzluk Marcelo doksan dokuzluk gibi de oynayabilir. Iniesta. İşte Iniesta en çok merak edilen ve en çok ümit bağlanan oyuncu. Bence Iniesta, çünkü neden öyle söylüyorum? Iniesta zaten en başta da gördüğünüz gibi kapağın da, ikonların kapağının da şeysi, e, simgesi olmuş durumda. Yani F C E A böyle şeyleri sever. Kapak oyuncuları güçlü yapmayı sever. E, Iniesta zaten tartışması çok güçlü bir oyuncu. Pasörlüğü çok iyi. E, driblingi de çok iyi bir oyuncu. Hızı da birazcık iyi olursa takımda görmek isterim. Yani şu an İbrahimovic mi yoksa Iniesta mı, hangisi çıksın istiyorum bilmiyorum açıkçası. on dokuz gecesi birlikte açacağız o ikonu da. Serger, e, kadınlardan yine bir ikon. iki yüzden fazla milli maç oynayarak Avrupa'da tarihindeki en çok milli maç sahaya çıkan oyuncuymuş. E, doksan overall C M oynuyor. Bilmiyorum, çok bir yorumum yok. O yüzden bunu geçiyorum kadınları. Kadın futbolu hakkında pek bir bilgim yok. Francesco Totti. seksen dokuz overall. Ben Totti'den iyi bir şey beklemiyorum. Totti e, Roma'da efsane, Roma'nın efsanesi. Topçuluğu harika, muazzam, efsane ama oyunda Totti'nin e, iyi olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü çok e, oyun olarak, oyunsal olarak bu oyun hızı seven ve e, atağı seven, driblingi seven bir oyun. Totti'nin bu bağlamda zayıf kalacağını düşünüyorum. Toni Kroos. Toni Kroos e, oyunun sevdiği isimlerden biri. Benim de sevdiğim isimlerden biri. E, altı numarada daha çok görev alacağını düşünüyorum. Pasör özellikli, defansif özellikli daha iyi olacaktır. sekizde daha az değerlendirileceğini düşünüyorum. Müthiş bir oyuncu Toni Kroos. Real Madrid efsanesi, Bayern Münih efsanesi, Almanya efsanesi. E, defalarca, bu dört defa Şampiyon Ligi kazanmış bir oyuncudan bahsediyoruz. E, ikon olmayı sonuna kadar hak etti bence de. Oliver Kahn. Oliver Kahn bence geç kalınmış bir ikon zaten. Hani bu F C yirmi altıda yeni bir şeymiş gibi, yani İbrahimovic, e, Iniesta gibi bir özelliği yok. Bence Kahn geç kalınmış zaten. Burada F C yirmi altı bence ayıp etmiş zaten. Arkasını toparlamaya çalışıyor gibi geldi bana. Chiellini. Chiellini sosyal medyanın tamamen algısıyla ikon olmuş biri. Bence ikon olmayı o kadar hak ettiğini ben düşünmüyorum. İyi oyuncu mu iyi oyuncu. Güçlü oyuncu mu güçlü oyuncu ama bence ikon olmayı o kadar hak ettiğini düşünmüyorum. Bu e, F C yirmi altı özelinde söylüyorum bunu. Puyol'a döner. Puyol nasıl ikonlarda kötü, bu da ona döner bence. Cha Bum-kun. Yani bu adamı tanımıyorum. Ama üç yüz golü sınırına yaklaşan bir golcülük rekoru elde etmiş. Belli olmaz. seksen sekiz overall çok iyi bir şey beklemiyorum. Markette on bin coin'e satılır bu. Sisi. Sisi Brezilyalı, korkmamız gereken uluslararası şey göstermiş. Yani Pele turnuvayı izlemiş. Yani özelliği bu, Pele'nin bir maçta izlemesi. Ben çok ümit beklemiyorum. Pazarda on bine hızlı satta satarım. Jones. Jones'tan da bir şey beklemiyorum. Yine hızlı sattı hemen gönderirim yani açık konuşmak gerekirse. Evet, şimdi gelelim burada görmediklerimize. Aslında ikonu olup e, ama Ultimate Team'de çıkabilecek ikonlara gelelim. Gerrard, Iniesta, bunları konuştuk ve bence oyunun en iyi kartı her zaman da en iyisi oldu. Özellikle başlangıçlarda Mbappe'nin e, ve diğer yıldız oyuncuların yeni kartları gelene kadar en iyisi oluyor her zaman. Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario burada çıkarsa evde havai fişek patlatabilirim. Coşabilirim. Müthiş bir oyuncu. <clears throat> Yani çıkarsa oyun oyunda çok seviyor. Biz de çok seviyoruz. Oynaması da çok keyifli. Satılabilir çıkarsa direkt satarım. on milyon coin, on beş milyon coin. Hiç acımam, affetmem. Ama satılamaz çıkarsa da kadromda uzun aylarca birinci forvet olarak yer alır. doksan ikilik kartı bu. doksan dörtlük normal ikon kartı da oluyor bunun. O daha iyi oluyor. Hatta ondan kış jokerleri kartından bile daha iyi oluyor. Oyun sonuna kadar götürüyor ama bakalım nasıl olacak. Henry, Henry yine müthiş bir oyuncu. Yine buradan kuzenime selam göndermek istiyorum. Kuzenim Emre Henry'yi çok sever. Henry hastası. Yani herkes bir yana, Henry bir yana onun için. O yüzden ona Henry'nin çıkmasını istiyorum açıkçası. Henry ona çıkar inşallah. Biz de onun takımında oynarız. Bu arada ikili Ultimate Team takımlarımız da mevcut olacak. Gelecek bol bol video, e, canlı yayında da kickler, kick'te devam edeceğiz. Gerrard. Gerrard bu oyunda her zaman balon olmuştur. Kendisini çok beğenir, çok severim. FIFA iki bin sekizde çok free gol atıyordum Gerrard'la. Ama e, F C'ye geçtikten sonra özellikle daha öncesinde de Gerrard tam bir balon olmuştur. FIFA özelinde söylüyorum bunları. F C yirmi altı özelinde söylüyorum. Bu FIFA'da ağzımıza yapıştı. Yani yılların oyununu çevirdiler. Şey diye yaptılar. O yüzden e, Gerrard'dan şey bekliyorum. Ön siparişimizi verdik zaten. E, on dokuzunda şey yapacağız. Bu bilgisayardan şu an görüyorum. Biz ön siparişimizi verdik. E, videolar bol bol gelecek. Ön hazırlık videomuz da bu şekildeydi. E, tekrardan söylemem gerekirse güzel bir oyun bizi bekliyor. İstersen şöyle resmi sitesine bakalım. Son paylaştığı bir şeyler var mı F C yirmi altının? Evet, ön sipariş yirmi altı Eylül'de geliyor diyor. Tanıtım videosunu izledik biz zaten daha önceki videomuzda. Heh. Şunlara da bakalım. Ultimate Team ile sürümüyle şey arasındaki farka bakalım istiyorum. Ee, şimdi altı bin F C point. Önceden dört bin beş yüz, dört bindi bu. Artık altı bine çıkardı. iki ay boyunca altı bin beş yüz. Yani bunu E A size bir kere değil taksit taksit yatıracak demek bu. Ee, bunu parça parça alacağız. Önceden dört bini tekte yatırıyorlardı. Biz buna paket açıyorduk. Kadromuzu hızlı kuruyorduk. Ama şimdi altı bini pa-, e, parti parti yatıracak. Ben bu altı bin F C point'i saklamayı düşünüyorum bu sefer. Ee, yıl sonu kartlarına göre. E, yılın kartlarına kadar saklayabilir miyim bilmiyorum ama önemli bir promo gelmeden, kış jokerleri gibi bir promo gelmeden açmayacağım. Kış jokerlerinde çünkü şekilleniyor bizim kadrolarımız genelde. E, ek Futbol Ultimate Team oyuncu geliştirme bölmesi. Buna çok önem veren insan var. Ben de bunlardan biriyim aslında. Çok çok bakmıyorum geliştirmelere ama geliştirmeler tabii ki bu oyunda çok önemli.
E, o yüzden e, bu da ön sipariş ve Ultimate sürümde alınması güzel bir olay bence. Ve bence bu senenin en önemli ön sipariş verdirme nedeni sezon bileti. Geçen sene sezon bileti diye bir şey çıkarttılar ve bence çok iyi oldu. Ee, çok cüzi bir miktara üç yüz, iki yüz, üç yüz T L, dört yüz T L gibi bir miktara e, Battle Pass satın aldık. Sezon premium bileti satın aldık. Ve bu bizim kadromuzu inanılmaz değiştirdi ve ayrı bir heyecan kattı. Onu toplamak için çabaladık. E, bugün e, bu sene F C yirmi altıda mutluyuz. Bakalım oyun içerisinde oyun nasıl olacak? E, onu merakla bekliyoruz. Şöyle biraz daha geçelim hemen bakalım. Yani Ultimate Team'den beklentilerimiz var. Teknik direktör ve oyuncu modunu sizlere danışacaktım. Teknik direktör ve oyuncu modu gelsin mi? Ayrı bir seri olsun mu? Bence olmalı. Bence oyuncu modu yapalım diyorum ben bu sene. Ee, oyunda bir karakter oluşturalım ve onun yıldızlaşmasına birlikte tanık olalım. Hepsine yetişmeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Ultimate Team ayrı bir serüven olarak devam edecek. Kick'te de yayınlarımız olacak. Kick linkimizi de aşağıya bırakacağım. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. on dokuzunda birlikte açacağız bu oyun, oyunu. Clubs geçen sene hiç oynayamadık ekiple. Bu sene oynarız diye umuyorum. Evet, F C yirmi altı videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri daha çok sıkmadan burada videoyu veda ediyorum. on dokuz Eylül'de F C yirmi altı ile görüşürüz. Daha öncesinde de oyun videomuz gelecek. Kalıp oynamayı düşünüyorum. Desteğiniz benim için çok önemli. Beğenme butonu çok önemli. Sizleri e, çok seviyorum. Kendinize iyi, de, iyi dikkat edin. E, on dokuz Eylül'de F C yirmi altı ile müthiş bir serüvene başlıyoruz. O zamana kadar da videolarımız gelecek. E, bizi takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.